Arkadaşlar merhaba. Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere NİKS 100 Pro cihazımız LCD ekranlı, 4 programlı, frekans destekli, 4, altın, gümüş, boşluk, su ayrımlı, derinlik tespitini alabiliyorsunuz kaç metrede olduğunu. Cihaz 9 voltluk pille çalışıyor. Sürekli aramada 8-10 saat gider. Cihazın Türkçe kullanma kılavuzu mevcut. 2 sene servis garantili. Montajı basittir. PTT kargo getiriyor. Kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Bu ürünün bir de antenlerden derinlik tespitini alma özelliği de var. Yani antenleri hiç açmadığınız zaman derinlik maksimum 2 metredir. Gömünün üzerine geldi, cihaz yavaş dönerse şu şekilde. Anteni bir boğum ileri alıyorsun. Derinlik oluyor 4 metre. 4 metrede şayet hızlı bir şekilde dönerse demek ki gömü 4 metrede, dönmüyorsa kademe kademe en son boğum 10 metredir. Şimdi bu ürünün normal altın külersinde altın frekansında sadece altını bulur demiştik. Testimizi yapalım. Altınımız orada. Bakın normal uzaklaştım. Yürüyorum normal şekilde. Taramasını yapıyor. Fazla uzaklaştım diyor. Yönünü antenler direkt yönünü arkaya verdi. Tuttuğumuzda yine aynı şekilde oraya yönünü veriyor. Sağ çapraz geldik. Tuttuk. Cihazı zaten hissedersiniz. Direkt altın yönünü antenler yönünü verdi. Tuttuk. Devam ediyoruz. Türkçe kullanma kılavuzunda detaylı bir şekilde yazıyor. Sağdan sola, soldan sağa normal taramalarını yapıyor. Üzerine geldiği zaman da 360 derece dönüyor. Bakın normal PTT kargo ile anlaşmamız var demiştik. Siz de cihazın Türkçe kullanma kılavuzunu okuduktan sonra araziye çıktığınız zaman bizim yapmış olduğumuz testleri siz de stabil bir şekilde yapabilirsiniz. Şimdi normal 2 dediğimiz silver, gümüş. Gümüşün frekansı farklı, külersi. Gümüşümüzü gösterelim. Normal yine tarama arazide yürüyoruz. Boş arazi, farkındaysanız taramasını yapıyor. Yok, boş arazi diyor, herhangi bir şey yok. Arkada kaldı diyor gömü. Tuttuk. Yine sağ. Taramayı yapıyor. Fazla diyor. İleri gittim. Antenler sana doğru yolu gösteriyor.
Bakın tam üzerine geldiğinde cihaz sağdan sola, soldan sağa tarama direkt gümüş. Bu ürün altında gümüşte nasıl tepki verdiyse boşluk ve suda da aynı tepkiyi verecek. Denemeler zaten hepsi şeyini. Türkiye piyasasında ikinci eli olmayan bir ürün. Alan vatandaşlar hepsi memnun. 2 sene servis garantili. PTT kargo ile anlaşmamız var. Postacı getiriyor. Kutunun içine bakıyorsunuz. Kargo masrafı dahil 1250 fiyatı. Ayrıyeten N11 mağazamızdan kredi kartında satış alabilirsiniz. Bir de alantaramaburada.com sitemizden peşin fiyatını 12 ay taksitle alma imkanınız mevcuttur. Telefon numaralarımız 0212 245 44 84, 0545 245 44 84. Sabah 9 akşam 8 telefonlarım müsaittir. WhatsApp'tan da alo diyebilirsiniz. Takıldığınız bir şey olursa alo dersiniz, yardımcı olurum. Arkadaşlar bir de yeri yurdu olan şahıslardan, firmalardan tercih etmenizi istiyoruz. Hedef Dedektör 40 senelik firma. Yüksek Kaldırım Caddesi No 43 Karaköy, İstanbul'un göbeği diyelim, Elektronikçiler Çarşısı'nda. Hayırlı günler Hedef Dedektör.